Şimdi söz buraya gelmişken bu hükümet ne zaman iş başından uzaklaştırılacaktır? Efendim bu hükümeti kerhan destekleyenler destekten vazgeçsinler. Sözlerine bakarak hareket etmekte hata vardır. Çünkü bu hükümetin iş başından uzaklaştırılacağı zamanı çok iyi seçmeye mecburuz milletimiz için. Kadayıfın altı kızarmadan bu hükümeti uzaklaştıracak olursanız, o takdirde bu zihniyet milleti gene aldatmanın fırsatını bulacaktır ve biz milletimize iyilik değil kötülük yapmış olacağız. Onun için kadayıfın altının kızarmasını bekleyeceğiz. Bunu beklemekte fayda var. Evet, bir ay daha kan ve gözyaşı ama dört sene kan ve gözyaşı çekmemek için.